Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişi bakalım ne durumda, hayatında neler oluyor aslında. Daha sonra da yakın gelecekte neler yaşanacak sizle alakalı durumlar içerisinde. Şimdi şöyle aklınızdaki kişi açılımına küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz. Ee, aynı şeydir arkadaşlar aklınızdan ki kişi açılımı, bunu hiç unutmayın, olur mu? Herkes üzerine alabilir. Aklından kim geçiyorsa diyelim ve başlayalım. An itibariyle gündeminde neler var? Daha sonra da yakın gelecekte neler yaşanacak aslında diye soracağız kartlarımızı. Evet, aklınızdaki kişi kendi gündeminde şu an hayatında dengesiz olan durumlardan bahsediyor. Ve diyor ben sürekli e, kendimi e, yaralanmış hissediyorum. Yani burada bir denge probleminden bahsediyor. E, dengesizliğinden kaynaklı olarak insanlara bazı şeyleri ifade edemediğini, bu durumları kabul edemediğini ve e, bundan kaynaklı insanları üzdüğünden bahsediyor. Sorunun kendinde olduğunu aslında farkında olan bir enerji. Özellikle şu an için gündeminde kötü zamanlar geçiriyor. Onu size söyleyeyim, zihin olarak sürekli üret, üretiyor. Yani e, hep olumsuzluklara çalışıyor şu an kafası arkadaşlar. Ve burada diyor ki evet e, alma verme dengesini sağlayamadım. Aslında kartımız adalet kartı olarak da çıktı. Yani dengesizliğimden kaynaklı olarak yaptığım durumlardan üzdüğüm insanlar var. Bugün geldiğim noktada kafamda suçluluk duygusu, psikolojik bozukluk vesaire vesaire hissediyorum dedi an itibariyle aklınızdaki kişi ve somut olarak bazı şeyleri ifade edemediğim için, yapamadığım için e, bugün gelinen noktada pişmanlıklarım, üzüntüm ve kendimi iyi hissetmediğim zamanlar yaşıyorum dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi an itibariyle şu an gündeminde. Evet, affedilmek isteyecek sizden. Şimdi bakın arkadaşlar, evet siz dedim çünkü sizi açtı. Bakın, affedilmek isteyecek çünkü yaptığı dengesizlik kişi farkına, bunu en baştan beri söylemiştik ve bu durum aranızda sizin yaralanmanız, üzülmeniz, kırılmanızla sonuçlanan bir olay olmuş. Ya da kişiyle birliktesiniz ama e, fikirsel çatışmalardan kaynaklı e, bir e, ayrı düşmekten de bahseder. Onu da söyleyelim. Fikirsel ayrılıklardan da bahsediyor ama kişi bununla ilgili iyi hissetmediğini söylemişti. Diyor ki E, şu an evet e, içinde bulunduğum da, durumda çıkamıyorum. Bu durum biraz yavaş ilerleyecek e, ama biliyorum ki diyor bu, bu durumda da tahammül ve sabretmem lazım. Çünkü şu an içinde bulunduğum durumu istemiyorum ama bedeli de ödemem lazım galiba dediği bir durum yaşıyor arkadaşlar. Özellikle bir alma verme dengesini sağlayamadı demiştik kişi. E, karar vermekte zorlanan bir enerji. Neler yapmalıyım, nasıl yapabilirim, yapabilir miyim? Geçmişte yaptığım adaletsizliği, kötü zamanlar geçirtmeyi bu ilişkide dengesizliğimden kaynaklandığı için şu an bununla ilgili ne yapabilirim, nasıl bir somut adım atabilirim diyor arkadaşlar ki burada e, kıskançlık enerjisinden kaynaklı olarak aranızda bazı şeyler oluştuğundan bahsediyor aklınızdaki kişi kendi gündeminde arkadaşlar. Şimdi şurada devam edeyim gündem enerjisine sizinle ilgili açtığı için onun devamını bir soralım. Evet arkadaşlar, gündeminde pişmanlık, bakın. Pişmanlık ve affetmek için doğru zaman. Arkadaşlar saatlerimizi yazıyor muyuz? Beğeniyor muyuz? Bakın bu totem çok fazla kişide dönüşümler yarattı. Bakın bunu size söyleyeyim. Şimdi buna uyumlanmak istiyorsanız bu videoya denk gelen arkadaşlarım niyeti alırken direkt ettiğimiz bir niyet var değil mi? Abone olanlara, beğenenlere ve yorum yazanlara. Özellikle saat üzerinde totem yapıyoruz. Lütfen bir e, bu videoda ve sonrakilerin hepsinde hem beğenmeleri görmek istiyorum hem saatleri görmek istiyorum. Çünkü bu açılım ne kadar net bir açılım, affetmek için doğru zamanı bekleyecek, e, isteyecek sizden, pişmanım diyor. Bu kadar gündem enerjisine çıkan bir enerjiniz var ve çoğunuz uyumlanacaksınız. Bunu da söylemekte fayda görüyorum. Evet, her an aslında size bir sürpriz yapmak istediğini, aradaki engelleri kaldırmak istediğini, şu an içinde bulunduğu durumda çünkü iyi değildi. Evet, hadi bakalım. Alma verme dengesini sağlayarak size kavuşmak e, fikrini savunuyor şu an an itibariyle. Fakat kıskançlıktan kaynaklı olarak aranızda bu durum oluşmuş çoğunuzun. Tabii farklı şeyler de olabilir arkadaşlar, güvensizlik gibi. Ama orada kişi diyor ki evet e, güven veremedim ben sana aslında an itibariyle. Bugün başıma gelen her şey gündem enerjisinde bundan bahsediyor diyelim. Peki ne soracaktık arkadaşlar? Diyecektik ki yakın gelecekte bakalım neler yaşayacaksınız diye soruyoruz aklınızdaki kişiye. Evet. Dedi ki evet arkamı dönüp gittim. Çünkü dengesizim zaten, pişmanım dedi. Ama sana somut adım atabilmek istiyorum. Bazı şeylere e, küçük adımlarla değil de yukarıdan başlamam lazım. Çünkü seni kırdığım noktalar öyle basit e, bir merhabayla alınacak gönül değil dedi. Özellikle aradaki üçüncü kişi, üçüncü durumlar varsa arkadaşlar kıskançlık enerjisi verdi çünkü.
E, bunları da e, benim omuzumda zaten yüktü e, diyor. Ama bunları aradan kaldırmam lazım. E, bu yükü üzerimden atacağım ve ondan sonra diyor arkadaşlar an itibariyle seninle, bakın yakın gelecekte seninle birlikte olacağım. Duygusal anlamda bir paylaşımdan bahsediyor. O zaman da diyor ki böyle elimi arkamı alacağım. Rahat rahat ne yaşamak istiyorsak artık e, onu temin edeceğim diyor an itibariyle yakın gelecekle alakalı. Çünkü gittiğim yerde de ilişkideki bu dengesizliğinden kaynaklı olarak her ne yaptıysa küs, ayrı, dargın, ex ya da örnek veriyorum arkadaşlar telefon engeli, sosyal medya engeli gibi gibi bugün bu durumdan hoşnut değilim. Yani uyarım diyor. Yani öyle zannettim gidişimle ama olmadı. Biliyorum bir hesaplaşma vakti gelecek zaten diyor arkadaşlar. Bundan çok eminim, farkındayım dedi. Özellikle e, evet şu anda iyi hissetmiyordu. Çünkü denge problemi o kadar fazla arkadaşlar, kişiyi e, artık anlamış ki dengesizliğini. Çünkü sadece sizin söylediğiniz bir durum değil bu. Bu kişinin normal, reel hayatın içerisinde denge problemleri çok fazlalaşmış ve bir takım iş ortamı, aile ortamı bu konuda kendisini uyarmış da olabilir. Onu da özellikle söyleyeyim. Ve e, diyor ki e, şimdi alma vermeyi sağlayamadım, korkuyorum yapabilir miyim tekrarında. E, ama bunu da düzeltmem lazım çünkü sana kavuşmak istiyorum, yakın gelecekle ilgili planlarım var. E, çünkü senin güvenini kazanmalıyım, özellikle kıskançlık enerjisinden kaynaklı olarak son zamanlarda çok üzüldün diyor. Ama e, bunu telafi edeceğim çünkü her gecenin bir sabahı var ve seni buna inandıracağım diyor arkadaşlar. Muhteşem bir açılım yapın toteminize. Çoğunuz uyumlanacaksınız arkadaşlar. Bakın kolektif bir okuma ama çoğunuz uyumlanacaksınız. Hadi bakalım devam edelim. Yakın gelecekteki durumlarına sizle ilgili. Evet, yakın gelecekte kişi özlediğini daha fazla hissedecek arkadaşlar. Özlem ve o zaman hadi bakalım iletişim. Ee, özellikle engeller varsa onların kaldırılmasından ilk aşama üçüncü kişi değil, onların aradan kaldırılması biraz zaman alabilir ama iletişimdeki eksikliğiniz, kopukluğunuz, evet kişi bunu sağlayacak. Çünkü o kadar özleyecek ki olası gelecekte yaşayacaklarınızda ve size bazı şeyler ifade edecek. Tamam sen böyle şeyler yap, yaptım, e, bundan dolayı bedelini ödedim, ben de çok iyi değildim zaten diye size bu durumu aslında ifade edecek dedi. Sadece ben evet bazı şeylerden e, vazgeçtim, seni merak ediyorum arkadaşlar. Olası gelecekte bu durum aranızdaki iletişimsizliğin çözüleceğini ve kişinin özellikle yapamam dediklerini artık yapacağını, belli başlı kalıpları e, mevcut belli şeyleri vardı. Dengeyi sağlayamam, alma verme dengesini, yani sürekli alan bir enerji. E, ama burada diyor ki bu huyumdan vazgeçeceğim çünkü seni merak ediyorum, seninle olmak istiyorum ve e, bana tekrar e, güvenmeni sağlayacağım diyor arkadaşlar yakın gelecekle ilgili. Ve devam edelim. Evet, güzel barışmak, İlişkinin belli bir yere kadar çıkması. Arkadaşlar bakın zannediyorum bir iki video, video önce de çıkmıştı. Başlandığında flörtse sevgili olarak başlayacak. Sevgili ise daha yukarıda, çok ciddi bir şeyden bahsediyor. Çünkü aklınızdaki kişi ve bunun için yakın gelecekte net bir karar verecek, miladi olacak. Hatta planlamalar yapacak kişi kafasında e, ve e, burada fikir çatışması, kendiyle de yaşadığı fikir çatışmalarından çıkacağından bahsediyor. Çünkü kişi e, olan şeylerle alakalı kendini o kadar çok e, bendim diyecek ki diyor, olası gelecekte çatışmaları yaratan enerji, bunları aradan kaldırmak için özellikle dengesizlik, kıskançlık enerjileri ve size karşı sizin güveninizi sarsması gibi gibi ve içine dönüp bir, bir dedi bu durumu toparlama enerjisine girecek aslında. E, çünkü sizi çok fazla arzulayacak hayatın içerisinde ve e, diyor ki e, sen kalbini bana karşı kapattıysan da sana e, karşı aldığım, yani sana verdiğim bu zararlardan dolayı kalbini kırdığım için e, bunu bana açmanı e, istiyorum diyecek arkadaşlar size. Yani anahtarı bulmak, yani ve bu da nereden geçecek? Artık net karar vermekten geçecek diyor kartlar. Özellikle iletişim kurma. Bakın iletişim, haberleşme, hemen kartımızı da gösterelim. Konularıyla alakalı kafasında e, bazı planlar size de ikna edebilecek ölçüde bir plan proje içerisine girecek arkadaşlar aklınızdaki kişi ve e, kendiyle olan e, savaşından da geçecek. Evet diyecek, ben alma verme dengesini sağlayabilirim. Evet, onun bana sunduklarını ben de ona sunabilirim. E, ve ondan sonra kavuşabileceğine inanıyor çünkü. Ve mutlu olacağınızda da çok net içine dönüp baktığı zaman demişti ki evet e, ben e, mutlu olmam gerekiyor çünkü merak ediyorum seni. Demek ki bu açılımında e, bu kişinin size olan özlemi, e, size yaptığı dengesizlikler, üçüncü kişiler, kıskançlık enerjileri gibi gibi bunları en azından törpüleyeceğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Çünkü çok fazla tutku arkadaşlar, evet yakın gelecekte çok fazla tutkulu olarak size arzulayacağını, hem tensel hem hayatı birlikte devam edebilmekle alakalı böyle bir tutkusu olacak diyor. Ve kesinlikle bir şans daha isteyecek sizden. Bakın yakın gelecekten bahsediyoruz arkadaşlar. Çoğunuz uyumlanacaksınız ve birlikte e, güzel bir paylaşım olacak diyor aranızda. Çünkü kişi, kişi bunun için bir ortam yaratacak aslında. Cesaretlenecek. Evet yapabilirim diyecek. Yapamamıştım, evet artık yapabilirim. E, bu gücüm e, ben de içimde varmış diyecek arkadaşlar. Hatta bugüne kadar neden bazı şeyler yapamadığı için kendine de daha fazla öfkeli birinden bahsediyoruz aslında. Kişiyle alakalı devam edelim yakın gelecek konularına. Evet, aşk karşılıklı dönecek. Eğer derseniz ki Nermin Hanım benim ona karşı daha fazla sevgim var. Hayır. Burada zaten konuşuyor da alma vermeyi sağlayamıyordu değil mi? Direkt alan bir enerjiydi. Ama burada ne dedi bize, dikkat ettik değil mi şöyle?
Bu aşk karşılıklı. Bu duruma gelecek arkadaşlar yakın gelecekte sizin ilişkiniz ve sürekli tekrar eden bu e, şans isteyecek sizden birçok e, enerji şu an kolektifler daha önce birçok kez yaşamış olabilirler. Kartta bunu söylüyor. Sürekli tekrar eden olaylar vardı diyor zaten aranızda ama onlar onları kişi değiştirmek için hareket edecek ve her şeyden önce e, bu kişi bireysel olarak şu önce kafasını toplayacak diyor. Çünkü iyi değil gündem enerjisinde. Ondan sonra evet size karşı hareket eylemi olacak dedi. Özellikle yakın gelecekte e, hayal kırıklığına uğrattığı şeyleri telafi edecek. Neydi? Sürekli alan bir enerji. Bir veriyorsanız o da bir veriyor ama beş veriyorsanız hala bir veren bir enerji. Bu anlamda sizinle ilgili konularda hayal kırıklığını gidereceği enerjisi var yakın gelecekte. Çünkü artık size teslim olacağından bahsetti. Yani tamam sen ne veriyorsan ben de sana onu vereceğim bundan sonra gibi gibi. Ve burada kartlardan bir öneri alacağım arkadaşlar. Sizin de artık e, ona karşı bu anlamda e, güveninizin aslında sizi ikna edecek ölçüde geleceğini söyledi. E, kartlar bize siz de bir teslim olacaksınız diyor aslında ama kartların öngörüsü şudur. E, diyor ki evet sizi merak edecek, sizin olmak da isteyecek, sizi ikna edecek aslında dedi kartlar bize. Müthiş değil mi arkadaşlar? Evet devam edelim. Şurada bakalım melekler bu konuyla alakalı e, neler söyleyecek kişiyle ilgili. Evet doğum, tekrar bir doğum olacak arkadaşlar. Bakın birlikteliğinizle alakalı ve e, daha bolluk bereketli bir ilişkiniz olacak aslında dedi. Çünkü e, yalnız kaldığında kişi bunun kararını çok daha iyi anlamış sizsiz kaldığı zaman e, ve o, o durum, yalnızlık ona iyi gelmemiş ve o durumu serbest bırakacak. Hoş olmadı diyor. Yani mutlu olsa gelmeyecekti aslında. Bakın söyleyeyim ben size. Ama içinde bulunduğu durumda kendini hissetmemiş, yani iyi hissetmemiş aslında ve gücünü toparlayıp bulunduğu durumu bakın değişecek diyor arkadaşlar. Şu an ayrıysanız barışmak alacaksınız, birlikteyseniz, fikir çatışması yaşıyorsanız onun da düzeleceğinden bahsediyor bize melekler. Çok da güzel destekledi ve e, bu ilişki bittiyse bakın her ölüm bir başlangıç demektir diyor kartlar. Yine de e, bazı şeyler biter ve tekrar doğar. Onun için e, bu konuyla alakalı yarım kalan ilişkiler varsa çok anlayamadığınız e, döngü o bitecek ama yine başlayacak diyor. Bakın çok önemli bir açılım. Çoğunuz uyumlanacaksınız. Onu size özellikle söylemek isterim. Ama bireysel bir okuma değil. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Bu sizin iyiliğiniz için arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyoruz. Güzel bir açılım.
Ee, ama e, niyetime biliyorsunuz abone olana ediyorum. Bakın bu kadar seyire, videoları seyredenlere baktığımız zaman beğenilere e, ve yorumlara özellikle lütfen dikkat edelim. Özellikle beğenilerin daha yüksek olması gerekiyor. Yorumlarda e, saatleri yazmanız o sizin iyiliğiniz için. Çünkü totem yapıyorsunuz. Mutlaka gerekli arkadaşlar. Şimdi ne diyelim? Güzel bir açılımdı değil mi? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.